Merhaba dostlar. Sizlere bugün 2 Haziran 2021 İstanbul Orhan Kemal Müzesi'nden sesleniyorum. Bugün kendisinin seneyi devriyesi ve onun yakın dostlarından ki hasretinden prangalar eskittim dediğimiz Ahmet Arif'in de yıl dönümü ve yarın hapishanede de yol arkadaşı olacak olan Orhan Kemal'in yakın arkadaşı Nazım Hikmet'in yıl dönümü. Buradayım çünkü Orhan Kemal aslında baba evi dediğimizde ve birçok eseriyle Murtaza, işte Müfettişlerin Müfettişi, birçok seçkin eser artık burada sıralamaya gerek yok, bilenler biliyor. Türk Edebiyatı'nın çok önemli toplumsal konulara değinen yazarlarından, çok kıymetli yazarlarından 3 şahsiyetten bahsediyoruz ki Orhan Kemal bu İstanbul'da oğlu Işık tarafından yaşatılmaya çalışılan ki yarın benim babamın da ölüm yıldönümü, onun ismi de Orhan ama asıl ismi Orhan Kemal'in Mehmet Raşit Öğütçü'dür. Şimdi İstanbul Cihangir civarında kalan bu Orhan Kemal Müzesi'nden birazdan size göstereceğim. Arkamda Ahmet Arif'in de birlikte resimleri var. Nazım Hikmet'le 3,5 yıl adlı bir kitabı var, eseri var biliyorsunuz. Cemile birçok eser, Baba Evi ve benim için işte Hasan Hüseyin Korkmazgil'in çok güzel bir şiiri vardır. Haziran'da ölmek zor diye. O der ki gece leylaklar kokar. Benim için Haziran başları iğdelerin kokmaya başladığı çok özel zamanlardır. O zaman bilirim ki tek tek kaybediyoruz. Onun için Haziranlar babaların günüdür. Şöyle oradan kısa bir gidiş yapacağım. Girizgahı affedersiniz, böyle gidelim. Babalar iğde dalı takar yakalara diye. Babaların günüdür Haziranlar. İğde dalları kokmaya başlarken 1977'de yazdığı Hasan Hüseyin Korkmazgil'in Haziran'da Ölmek Zor şöyle der. Kısacana değineceğim, uzun bir şiir. İşten çıktım, sokaktayım, elim, yüzüm, üstüm, başım gazete. Sokakta tank paleti, düdük sesi, sokağa çıkmak yasak. Asmak neyi kurtarır sarı sarı yaprakları dallara? Uyarına gelirse tepemde bir de çınar, demişti 10 yıl önce, demek ki 10 yıl sonra. Demek ki sabah sabah, demek ki manda günü, demek ki şile bezi, demek ki yeşil biber, demek ki bir de memleketin güzel yüzü, bir de güzel İstanbul, bir de saman sarısı, bir de özlem kırmızısı. Demek ki göçtü usta, kaldı yürek sızısı. Yıllar var ki ter içinde taşıdım ben bu yükü. Bıraktım acıların alkışına 3 Haziran 1963'ü.
Haziran pusların mevsimidir. Gezilerden doğar gencecik fidanlara, o üç fidandan çıkarız Mayıs'ta. Taylanlara, Mahirlere, Sinanlara, Abdullahlara, gezici gençlerimize, onların babalarına ve çocuklarına Babalar Günü böyle hazandır. Benim için de özeldir. 17 yıldır 3 Haziran benim babamın yokluğu Orhan, sevgili Orhan. 58 yıldır Nazım, 51 yıldır Orhan Kemal ve 30 yıldır Ahmet Arif'in yokluklarıdır. Böyle başlarız Haziran'a. Şimdi efendim şöyle bir kısa gezdireceğim. Biraz önce Cibali'deki evindekinden dolayı bir etkinlik yapıldı. Orhan Kemal ile ilgili anma etkinliği. Tesadüf o taksiden indi Işık Bey aşağıda. Onunla da kısa bir söyleşi yapabilirsek değerlendireceğiz ki Cibali çünkü Fatih, biliyorsunuz benim de doğduğum büyüdüğüm yer. Burayı güzelleştirdi ve tütün fabrikasındaki işçilerin, emekçilerin meselesine değinir. Oraya çıkar, orayı anlatır. Doğduğun, büyüdüğün yer seni besler aslında. Hepsi bir bütündür. İşte o ay karanlık dediğimizde ben Anadolu'yum dediğinde Arif, Ahmet Arif. Şöyle gezelim, böyle bir size bir gezdireyim. Kapıdan girdiğimizde şöyle bir, evet biraz önce size bahsettiğim 1969 Türk Dil Kurumu'nda Nevzat Üstün, Orhan Kemal, Ahmet Arif ve Fikret Otyam. Düşünebiliyor musunuz? Birbirinden geniş seçkiler ve böyle bir kanepe var. Buraya gelmenizi arzu ederim. Çok yakın. Gerçi şu anda trafikle ilgili sıkıntı var ama gelebilirsiniz. İşte hangi kuşların, gurbet kuşlarının kanatlarına takılıp da gitmiştir Orhan Kemal gibi dediğimizde işte bu bütün işte El Kızı, Nazım Hikmet'le 3,5 yıl, Eskici ve Oğulları çok önemlidir biliyorsunuz. Dediğim gibi Gurbet Kuşları, Bilinmeyen Senaryolar, arkadaşım Orhan Kemal, Fikret Otyam'ın yazdığı Bereketli Topraklar üzerine Orhan Kemal'in ve yurt dışından çevrilen Yunanca'ya çevrilmiş eserleriyle işte soldan sağa Selim Salman, Yıldız Yorgancıoğlu, Orhan Kemal, Nuriye Öğütçü, Işık Öğütçü, Alev Aligil, Nil Selman 1959'da Orhan Kemal Unkapanı'nda, işte doğduğumuz büyüdüğümüz yer Fatih'in içerisinde. Gene Fikret Otyam'la Orhan Kemal. 31 Ocak 1953'te Orhan Kemal Galatasaray Lisesi Edebiyat Matinesinde böyle matineler oluyordu. Burada bir heykeli yer almakta. Toplumsal edebiyatın en önemli şahsiyetlerinden biridir. Çok değerlidir. Ve tesadüf kidir ki Haziran başında biz işte Cemile dediğimiz Nuriye Öğütçü.
Burada güzel bir şey var. 1941'de Bursa Hapishanesi'nde yazılmış. Okuyamayacaklar için ben buradan zikredeyim, affola, hatalarımla kusura bakmayın. Erikler çiçek açtı, ilkbahar geldi karım. Yıllardır bu insanı büyüleyen dünyada penceresi demirli odalardan bakarım. Bana bırak diyorsun cigarayı, zarardır. Halbuki kara gözlüm, onunla senden gayrı gözlerimin önünde kül olan kimim var? Kulağımdan gitmiyor, beni unutma sesin. Aramızda dağlar taşlar olsa da bir tanem, sen uzaklarda değil göğsümün içindesin. Kulağını göğsümün çarpan köşesine koy, dinle anlatsın sana ne türlü sevdiğimi. Oy kilitli kapılar, kilitli kapılar, oy. 1967'de Cerrahpaşa Hastanesi'nde ORHAN KEMAL, oğlu Işık Öğütçü ve Nuriye Öğütçü. 1969 ORHAN KEMAL, Orhan Kemal'in işte Murtaza dediğimiz ve diğer seçkin eserleri. 1970 Nazım Öğütçü ile Kemal Öğütçü. Turhan Selçuk'un büyük bir kalabalık ORHAN KEMAL eller üstünde taşındı basından olan çizim. Şöyle çok güzel bir 1966'da yazılmış Orhan Kemal'in yazısıyla fotoğraflar ve burada çok güzel Nazım'la 1941 Bursa Cezaevi. Neden baba evi diyorum, burayı tercih ettim. Orhanlar önemlidir, değerlidir diye. Çünkü onlar tanıştıklarında benim babam da yeni doğmuş oluyor 1940'larda. Şimdi efendim burası da iki basamaklı odası, sandığı. Sandık 1925'e ait. Önemli not. Bu dosyada Murtaza'nın ikinci cildini yürütecek olan müsveddeler 47. sayfaya kadar tarif edilmiş bölüm vardır. Tarife edilmiş bölümü müstadır, tam okuyamadım. Geziden dönüşte devam edilecektir. 1972 Nisan. Efendim 1953'e ait daktilosu ve 1969 plak radyo, kitaplar. Burada ev eşyaları ve buradaki girişte de yazıyla ben de birazdan yazımı tamamlayıp Işık Bey müsaitse görüşeceğiz. Şöyle arkamda ve önümde olanları bahsedeyim. Sanatımın amacı insanlığın insanlık tarafından insanlık için yönetilme çabası adına sanat diyor Orhan Kemal. Toplumsal edebiyatımızın dediğim gibi en önemli kalemlerinden, şahsiyetlerindendir. Ve diyor ki karşımızda girdiğimizde, eşe dosta selam, İnandığım doğruların adamı olduğum, böyle yaşadığım, karınca kararınca bu doğruların savaşını daha çok sanatımda yapmaya çalıştım. Kursağıma hakkım olmayan bir tek kuruş dahi girmemiştir. 30 Mart 1970 yazar Orhan Kemal. Bu söz yetiyor herhalde, gündemi de çok iyi belirliyor. Sevgiler efendim herkese. Umarım anlatabildim. Görüşmek üzere.